Bunun örneği de var. Şimdi burayı bitirelim. Uygulamaya giriş yapıyor. Parayı gönderdikten sonra hesapta 100 dolar olduğunu görüyor.
Evet.
1500 lirayla 100 dolar olduğunu görüyor. Sonra hesaba giriş yapamadığını anlıyor. Yatırdığı paradan sonra, bir sonraki paradan sonra. Dolandırıldığımı anladım diyor. Mağdurun ağzından anlattığımız şey. Şimdi burada yapılmış dosyada savcılığın, işte polisin, siber polisin yaptığı tespitler var. Bu böyle bir yere para gönderdiğinizde bu kişinin parayı gönderdiği kişi ve şirketin hikayesi de hemen sağ tarafta. Bu kişi Isparta'da dolandırılan kişi, dolandıran şirket Gaziantep'te çıkıyor.
Evet.
Kayıtlı. Orada kayıtlı paravan bir şirket.
Evet, zaten yatırımcılar da buna güvenerek, yani ticaret limited şirketlerine güvenerek aslında ismi özel, atıyorum A Forex'e A Limited şirketi adı altında kuruyor ki yatırımcıya güven sağlasın.
Doğru.
Yatırımcı da hani Türkiye Sicil Gazetesi'ne bağlı Türkiye bankalarında işlem yaptığını düşünerek yatırımını sağlıyor.
Evet. Doğru. Parayı gönderilen şirket Gaziantep'te bir yazılım şirketi. Şirket Aysun Y.